Survivor iki bin yirmi bir, izdivaça döndü. Programda aşkı bulan bulana, Çağrı Atakan gönlünü bakın hangi yarışmacıya kaptırdı. Sosyal medyaya bomba gibi düşen görüntünün ardından, Survivor yarışmacıları bir kez daha adından söz ettirdi. Survivor iki bin yirmi bir sezonu sona ermesine rağmen, yarışmacılar, özel hayatlarıyla magazin gündeminde yer bulmaya devam ediyor. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Sosyal medyada, duyanları şaşkına çeviren bir iddia ortaya atıldı. Survivor iki bin yirmi bir yarışmacılarından Merve Aydın ve Çağrı Atakan'ın aşk yaşadığı öne sürüldü. Survivor iki bin yirmi bir sezonunun ilk aşk bombasını, İlayda Şeker ve İsmail Balaban patlatmıştı. Nişanlısı Gamze Atakan'dan ayrılan İsmail Balaban, kısa bir süre sonra yarışmadaki takım arkadaşı İlayda Şeker ile aşk yaşamaya başladı. Ardından Aleyna Çalışkan ve Batuhan Karacakaya birlikteliği, ikilinin sarmaş dolaş pozuyla ortaya çıktı. Survivor iki bin yirmi bir sezonuna dair yeni bir iddia, sosyal medyayı karıştırdı. Şimdilerde Galatasaray'da forma giyen ünlü basketbolcu Merve Aydın'ın, yarışmadaki sinir krizleriyle akıllarda kalan Çağrı Atakan ile birlikte olduğu öne sürüldü. Doğan Keser, Merve Aydın ve Çağrı Atakan'ın yer aldığı bir fotoğraf karesi, dedikoduların fitilini ateşledi. Söz konusu fotoğrafta, Merve Aydın ve Çağrı Atakan'ın samimi pozu, sosyal medya kullanıcıları tarafından, yeni bir aşk mı doğuyor şeklinde yorumlandı. Çağrı Atakan'ın, Merve Aydın'ın antrenmanlarına katılması ve ikilinin, sık sık birlikte vakit geçirmesi, aşk dedikodusunun yayılmasına neden oldu.